Sonra bin dokuz yüz seksen darbesine yakalandım ben. on iki Eylül öncesi gençlik lideriydim. Ee, sonra cezaevinden çıktıktan sonra bir dergi çıkarttık arkadaşlarımızla. Güneydoğu Anadolu'da terör artmaya başladı. Ee, devam ediyor hızlı bir şekilde. Ünlü birisiyle röportaj yapayım dedim. Bir arkadaşım bir bankada genel müdür yardımcısı bir sohbet esnasında MİT Müsteşarı Fuat Doğu Paşa'nın torununun kendisinin bankasında çalıştığını söyledi bana. Öyle mi dedim. yetmiş bir muhtırasına haber vermeyen Demirel'e o adam. Evet. Ya lütfen bir randevu alır mısın bana? Randevu aldı. Ve ben evine gittim. Röportaj yaptım. Röportajın yaparken önüne bir küçük teyip koydum. Teyip. Yaşlıydı. Hanımı kendisinden on beş yirmi yaş kadar gençti. Kapıda duruyordu. Hizmeti hanımefendi yapıyordu. Salonun ortasında, kapının ağzında duruyordu ve bizi dinliyordu hanımefendi. Ben röportajımı yaptım. Eve gittim. Telefonum çaldı. Ev telefonu çaldı. Ee, oğlum benim önüme kaset mi koydunuz? Teyip mi koydunuz? Evet efendim. Dünyanın en ünlü gazetecileri benden izinsiz röportaj alamadılar. Sen kimsin ki benim önüme? Efendim gördünüz. Evet sizden izin almadım ama siz gördünüz. Gözünüzün önünde koydum ben o teybi. Bastım. Hemen onu bana getireceksin dedi. Şerefine itimat ediyorum dedi bana.
Çok enteresan.
Hanımı kaldırdım. Muhsin Yazıcıoğlu'na haber ver dedim. Onunla siyaset yapıyordum. Rahmetli oldu biliyorsunuz. Allah rahmet eylesin. on yedi yıl beraber siyaset yaptık. Genel Başkan Yardımcılığı görevini ifa ettim orada. Ve kendisine ben MİT'e gidiyorum dedim. MİT Müsteşarı'nın, eski MİT Müsteşarı'nın evi bin dokuz yüz seksen
Sene kaçtır tam olarak? yetmiş dokuz mu?
seksen beş falan mı?
sekiz, seksen dokuz, seksen altının sonunda cezaevinde çıktım.
Öyle mi?
Evet
Ha
seksenli yıllar.
efendim.
ben e,
Evet.
seksen altının sonunda yedi yıl kadar kaldım ve çıktım.
şeyden zannettim. Ha, tamam.
Sonra e, gittim. Tabii beni kapıda karşıladılar, aldılar. Daha sonra önüme koydular. Yüzlerce fotoğrafımı çekmişler.
MİT'e mi gittiniz peki? MİT'e niye gidiyorsun?
MİT'e gittim. Evine gidiyorum.
Ha, evine gidiyorsun.
Evine gidiyorum.
Kimin evine gidiyorsunuz?
Fuat.
MİT Müsteşarı Fuat Doğu Paşa'nın
Ha, Fuat Bey.
Fuat Doğu.
tekrar evine
Fuat Paşa'nın.
Ama o zaman
o kaseti götürüyorum. Tekrar bana dedi ki o kaseti bana getir dedi.
o zaman emekli ama o şeyde sitede.
Emekli.
Ama işte MİT'in
Emekli, evet.
Heh, öyle oluyor.
emeklisi öyle oluyor.
Evet, emekli ve götürdüm. Çekmediniz değil mi dedi. Hayır çekmedim, şerefime itimat ettiniz dedim. Ama yolda gelirken bir daha dinledim dedim. Bana şunu söylemişti. Ben MİT müsteşarlığı yapmadım dedi. Aman efendim yaptınız dedim. Siz generalsiniz, büyükelçilik yaptınız ve MİT müsteşarlığı yaptınız dedim. Hayır dedi. Ben C I A'nin şube müdürlüğünü yaptım dedi.
Aa işte hikaye
Sırrım bu.
Oo, bu gecenin harikası bu işte hocam.
bu hocam. Evet,
Evet efendim.
Budur
hikaye bu.
Ben C I A'nin şube müdürlüğünü yaptım dedi.
işte. Fuat Doğu bunu size söyledi.
Evet. Ve ilk defa burada söylüyorum.
Bir şey sorayım burada. Bu müthiş bir bilgi.
Şu ana kadar sakladım.